Merhaba, Tarih ve Arşiv YouTube kanalına hoş geldiniz. Malaysia Hava Yolları'nın 370 sefer sayılı MH370 uçuşu 8 Mart 2014 gecesi 00.35'te Kuala Lumpur'dan Pekin'e gitmek üzere planlanmıştı. Ancak bu uçuş, dünyayı yıllardır meşgul eden en büyük havacılık gizemine dönüşecekti. MH370 Pekin'e asla ulaşamadı. Uçağın kayboluşunun üzerinden yıllar geçmesine rağmen nerede olduğuna, nasıl kaybolduğuna dair hala kesin bir cevap yok. MH370, havayolunun her gün düzenlediği iki Pekin seferinden biriydi. Uçuş 5 saat 24 dakika sürecek şekilde planlanmıştı. Ancak uçakta acil durumlar için toplam 7 saat 31 dakika yetecek kadar yakıt bulunuyordu. Uçak 11 yaşındaki Boeing 777 modeliydi ve geçmişinde ciddi hiçbir mekanik problem yoktu. Kokpitte iki Malezyalı pilot vardı. 18.000 saatlik tecrübeye sahip, 1981'den beri şirkette çalışan 53 yaşındaki Kaptan Zaher Ahmet Şah ve 2700 saat uçuş deneyimi bulunan 27 yaşındaki yardımcı pilot Farik Abdülhamit. Uçakta 12 mürettebat ve 227 yolcu bulunuyordu. 153 Çinli, 50 Malezyalı, 7 Endonezyalı, 6 Avustralyalı, 5 Hintli, 4 Fransız, 3 Amerikalı ve farklı ülkelerden birçok kişi. MH370, rötarla da olsa gece 00.42'de kalkış yaptı. Bir süre her şey tamamen normal ilerledi. Saat 1.06'da son otomatik konum bilgisi gönderildi. Uçaktan alınan son sözlü iletişim ise saat 1.18'de gerçekleşti. Yani kalkıştan sadece 37 dakika sonra. Kuala Lumpur Hava Kontrol Merkezi, uçağın Vietnam hava sahasına giriş için Ho Chi Minh'e rapor vermesini hatırlatmak üzere aradı. Fakat bu rutin iletişimden yalnızca 3 dakika sonra saat 1.21'de MH370 hem Malezya'nın hem Vietnam'ın radar ekranlarından bir anda kayboldu. Uçaktaki radyo vericisi dış sinyallere yanıt vermiyordu. Oysa hava açıktı, ne fırtına, ne sis, ne bir bulut kümesi. Bu durum, sistemlerin doğal bir arıza yerine kokpitten kasıtlı olarak kapatılmış olabileceği ihtimalini güçlendirdi.
Arama ekipleri ilk olarak Güney Çin Denizi'ne odaklandı. Ancak Malezya ordusunun radar verileri yeni bir gerçeği ortaya koydu. Uçak kaybolduktan sonra sağa dönmüş, ardından tam sola keskin bir dönüş yaparak Malay Yarımadası'nın üzerinden geçmeye başlamıştı. Uçuş yüksekliği sık sık değişiyor. Uçak adeta dalgalı bir rota izliyordu. Saat 1:52'da Penang Adası'nın yakınlarından geçip Malakka Boğazı'na yöneldi. Ordunun tespit ettiği son konum saat 2:22'da radar menzilinin sınırında kaydedildi. Bu noktada MH370'in tüm iletişimi kesilmişti. Ve tarihin en pahalı, en kapsamlı uluslararası arama operasyonu resmen başlatıldı. Malakka Boğazı, Andaman Denizi, Bengal Körfezi. Birkaç gün boyunca yüzlerce uçak ve gemi bölgeyi taradı. Ama hiçbir iz yoktu. Ancak kimse uçağın hala uçmakta olduğunu bilmiyordu. MH370'in kalkıştan önce uydularla bağlantı kuran bir iletişim sistemi vardı. Uçak radardan kaybolsa bile uydular her saat ping adı verilen sinyaller gönderiyor ve uçak bu sinyalleri otomatik olarak yanıtlıyordu. Bu yanıtlar konum vermiyordu. Fakat sinyal süresine bakılarak uçağın uydudan uzaklığı hesaplanabiliyordu. Araştırmacılar bu verilere dayanarak 7 farklı olası yay çizgisi oluşturdu. Yakıt, hız ve uçuş dinamikleri hesaba katıldığında son sinyalin en olası noktası Hint Okyanusu'nun güneyiydi. MH370 bilinmeyen bir nedenle yeniden rota değiştirip bu bölgeye doğru 5 saat daha uçmuş olmalıydı. Arama alanı değiştirilmek zorunda kaldı. Ancak bölge o kadar uzaktı ki ekiplerin oraya ulaşması 6 gün sürdü. Uçak toplam 7 saat 38 dakika uçmuştu. Yani yakıt bitmişti. Bazı uzmanlara göre uçak yakıt tükendikten sonra kısa süre süzülebilir ve en fazla 200 kilometre daha ilerleyebilirdi. Bu hesaba göre MH370 sabah saat 8:19 ile saat 9:15 arasında okyanusa düşmüş olmalıydı. Ama nereye? O gece uçak uydu üzerinden iki kez aranmıştı. 02:39'da ve 07:13'te. Telefon çalmış ama kimse açmamıştı.
Mart ve Nisan aylarında toplam 19 gemi, 345 askeri uçuş ve sayısız modern sonar cihazı dev bir alanı taradı. Ancak uçağa dair hiçbir şey bulunamadı. Kara kutuların su altında 40 gün sinyal verecek pilleri de tükenmeye başladı. Nisan başında tespit edilen bazı işaretler umut yaratsa da yapılan dalışlarda hiçbir enkaz çıkmadı. Aradan bir yıl geçti. Sessizlik devam etti. Ta ki 29 Temmuz 2015'e kadar. Afrika açıklarındaki Reunion adasında sahil temizliği yapan görevliler 2 metre boyunda midyelerle kaplı bir parçaya rastladı. İncelemeler bunun MH370'in kanadındaki flaperon olduğu sonucunu verdi. Okyanus akıntıları parçayı yaklaşık 4000 kilometre sürüklemişti. Bu parça uçağın kontrollü bir iniş yapmadığını, serbest düşüşle çakıldığını gösteriyordu. Flaperon dışında 30'dan fazla parça daha bulundu. Motor kapağı, koltuk ekranlarının çerçeveleri. Ancak hiçbirinde patlama veya yangın izi yoktu. 17 Ocak 2017'de neredeyse 3 yıl sonra hiçbir delile ulaşılamadığı için resmi arama çalışmaları durduruldu. Operasyon toplam 155 milyon dolara mal olmuş ve tarihe en büyük arama faaliyeti olarak geçmişti. Daha sonra özel şirket Ocean Infinity'de 33 bin kilometre karelik bölgeyi taradı. Ama sonuç yine aynıydı. Uçakta iki İranlı yolcunun sahte pasaportla seyahat ettiği tespit edilmişti. Ancak Interpol, bu kişilerin siyasi baskıdan kaçan gençler olduğunu ve herhangi bir güvenlik tehdidi taşımadıklarını açıkladı. ABD ve Malezya tüm yolcuların özgeçmişlerini ve geçmiş bağlantılarını inceledi. Bir uçuş mühendisinin bile aralarında olması şüphe çekmişti. Ancak hiçbir suç unsuru bulunamadı. Peki uçakta biri radyo sistemini bilerek kapatmış olabilir miydi? Kaptan pilot Zaher Ahmet Şah hakkında birçok senaryo üretildi. Fakat ailesi, iş arkadaşları, yakınları, herkes onun sakin, saygılı ve profesyonel bir insan olduğunu söylüyordu. Ekonomik olarak da psikolojik olarak da hiçbir sorun görünmüyordu. Evinin bilgisayarındaki uçuş simülatöründe bulunan Hint Okyanusu rotası da tek başına bir kanıt değildi. Yardımcı pilot da aynı şekilde örnek bir çalışandı. Aralarında bilinen hiçbir anlaşmazlık yoktu.
Diğer bir teori, uçakta kabin basıncının düşmüş olmasıydı. 2005'teki Helios 522 kazasında olduğu gibi basınç düşünce oksijen maskeleri iniyor, ancak sistem tamamen arızalıysa mürettebat dakikalar içinde bilincini kaybedebiliyordu. Avustralya Ulaşım Güvenliği Bürosu da MH370'in uzun süre düz bir çizgide uçmasını bu ihtimalle açıklıyordu. Ancak bu teoriler bile tüm soruları cevaplamaya yetmiyor. Aradan 5 yıl geçmesine rağmen bırakın uçağın tüm enkazını bulmayı, uçağa ne olduğuna dair kesin bir fikir bile yok. Bu video hoşunuza gittiyse benzer gizemli hikayeler için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.